Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Anadolu irfanı sözüyle içinden süzülen bir kelime üzerine kurduğum şiirimi okumak istiyorum. Özün öpmüşüm. Kavgayı bıraktım, döndüm mizara. Aşkında küllenen közün öpmüşüm. Korkuya bıraktım, indim mezara. Dilinden dökülen sözün öpmüşüm. Yalvardım sabırla susan sesine. Hürledim kibirle dev ülkesine. Ağladım mahzunca yar sinesine. Yokluğa evrilen gözün öpmüşüm. Kirmende eğrilen günü hatırla. Gözyaşı dökülen dünü hatırla. Meydana çıkılan günü hatırla. Peteğe ağılan özün öpmüşüm. Kalbimin koynunda ince bir sızı, hayatın uğrunda sevgi arsızı. Geceler, gündüzler, zaman hırsızı, mevsimler içinden güzün öpmüşüm. Bahrinde sığınak narin çizgisi, çehrende barınak derin sezgisi, katrende dayanak yerin ezgisi, güldükçe açılan yüzün öpmüşüm. Ey sevdası ateş, közün öpmüşüm. Ey dilleri mızrak, sözün öpmüşüm. Ey nazarı mızrak, gözün öpmüşüm. Ey gözümün bebeği merdüm didem, hepsinden de öte özün öpmüşüm. Saygılar.